Değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Bugün sevgili Savaş Çorlu ile birlikteyiz. Kendisiyle Galatasaray gündemini konuşacağız ama onun da öncesinde daha önemli bir gündemimiz var. O da tabii ki 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız. Savaş Çorlu'da da bende de gördüğünüz gibi bugün yayınımızı böyle kırmızılarla, bayraklarla süsledik. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar. Gerçekten güzel bir gün. Sen yayınımız var dediğin zaman hay hay dedim memnuniyetle. Genelde kırmıyorum ama bugün çok daha güzel ve özel bir gün olduğu için daha keyifli bir yayın diliyorum. Balkonumuzu bayraklarla, Cumhuriyet'in 100. yılı balonlarıyla süsledik. Ben de böyle bir günün anısına milli takım formamı giydim. Arkama bayrağımı astım. Akşamı da bekliyorum. Fener alayı, konserler, yürüyüşler. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bu güzel günü, Cumhuriyeti bizlere armağan ettiği için 100. yılını kazasız belasız güzel bir kutlamayla, kutlamalarla nice nice yüzyıllara diyorum inşallah. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını saygı, sevgi ve minnetle anarak yayına başlamak istiyorum. Gerçekten bugün çok özel. Bütün Türk gençliği için, Türkiye için, milletimiz için çok güzel bir gün, çok özel bir gün. Dolu dolu bugünü tadını çıkaralım derim bence. Ben şu anda başladım. İnşallah bugün herkes bu anın tadını çıkarır. Bu güzel günün tadını çıkarır. Tekrar tekrar kutluyorum. Nice yüzyıllara diyorum.
Ben de aynı şekilde katılıyorum. Hiçbir eksiği yok söylediklerinizin. Umarım yüzyıllar boyunca aynı hevesle, aynı duyguyla kutlanmaya devam eder. Tekrardan hepimizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun diyelim. Onun dışında da <laughs> yavaş yavaş artık futbola da geçiş yapalım diyorum. Dün akşam Galatasaray Rizespor'un deplasmanındaydı ve aslında biz hep deplasman maçlarını bir risk olarak görürüz ama dün Galatasaray yine oradan 3 puanı alarak döndü. Tabii ki maçla alakalı konuşulması gereken pek çok konu var. Onlara da değineceğiz ama öncesinde sizden bir kısa yorum rica edeyim. Maçı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Maçı bir defa direkt şunu söyleyebilirim. Tüm futbolcularda bir yorgunluk gözlendiği çok net bir şekilde belirtisi görüldü. Hani acaba yorgun olur mu Galatasaray? Rizespor karşısında ne yapar? Rizespor'da genç bir ekipten kurulu. İlhan Hoca genç oyunculara da şans vermiş. Koşan bir ekipti. Mücadele eden bir ekipti. Ama bazı oyunculardaki yorgunluğu Okan Hoca erken fark etti. Pek alışık olmadığımız şekilde 3 oyuncu değişikliği birden yaptı ikinci yarı başlarken. Bu da Galibiyeti ne kadar çok istediğini gösteriyordu. Bayern Münih maçında da bu oyuncu değişikliklerini geç yaptığı için hoca zaman zaman eleştirilmişti bazı kesimler. Ben de mesela bu konularda hep sürekli olarak bir küçük de olsa eleştirim oluyordu Okan Hoca'ya. Dün bunu yaptı. Kazandı ama futbol dersen futbol tat vermedi. Evet, Galatasaray kazandı. Fakat Bayern Münih maçında çok iyi futbol oynadı, kazanamadı. Burada da kötü futbol vardı. 3 puan geldi. Bazen çok iyi oynarsınız, kazanamazsınız. Bazen kötü oynarsınız, kazanırsınız. Galatasaray Lig'in 10. haftası bitti. 12 tane Avrupa maçı, 9, 10, 11, 12, 22 maç. Hala beklenen, istenen oyunu sergileyemedi. Bunun da çeşitli nedenleri var sevgili Ceren. Hala hazır olmayan oyuncular var. Ndombele'yi biz hiçbir 90 dakika görmezken sakatlık haberi geliyor. Rize'ye götürmüyor eksik olarak. Zaten eksik listesinde gördüğüm zaman hiçbir zaman var olmadı ki eksik olsun diye bir espri yaptım ben de Dünya Spor yayında. Ya bakıyorsunuz şimdi Hakim Ziyech tam olarak hazır değil. Tete bir var bir yok. Zaha'nın performansı hala beklenen seviyeye gelmedi. Galatasaray devre arasında yaptığı transferlerden Kerem Demirbay da bunun içinde dahil. Baktığın zaman bir tek son gün transfer eden David Sanchez transferinde nokta diyebiliriz. Onun dışındakiler hala eleştiriliyor. Aynı Galatasaray'ın maç yaptığı Bayern Münih Galatasaray 11 ile maça başlıyor.
Hı hı.
37 dakikada 8 gol atıyor. Hani burada bir yanlışlık var mı? Bana göre var. Çünkü rotasyonsa rotasyon da yapmıyor. Yorgunluk bizde çok fazla görülüyor. Onlar da görülmüyor nedense. Biraz tabii ki o fiziki kaliteyle bağlı. Sezon başı hazırlık kalitesine bağlı. Okan Hoca kazanıyor ama oynattığı futbol eleştiriliyor. Okan Hoca gerçekten rekorlar kırıyor. Rekorları kırmaya devam ediyor.
Hı hı.
Fakat Rize'de 1-0 kazanılan ve gelen 3 puan var. Fakat oynanan oyun memnun vermiyor. Memnuniyet vermiyor. Bunu ben açıkça söyleyebilirim. Fakat kazanmak adına bir şeyler yaptı Okan Hoca. Onu söyleyelim. İkinci yarı en çok eleştirdiğimiz konuda 3 oyuncu değişikliği birden yaptı. Kimi yaptı? Angelino'nun olduğu yer sekiyordu. Oraya Kaan Ayhan'ı almak zorunda kaldı. Savunmaya çekti Kaan Ayhan'ı. Abdülkerim'i sol beke çekti. Mertens'in daha önceki maçlarda girip ve kurtarıcı olduğunu biliyorduk. Dün de çok etkisizdi. Hemen orada bir Oliveira değişikliği yaptı. Ve Sergio Oliveira'nın golüyle de Galatasaray maçı 1-0 kazandı. Ve diğer taraftan baktığımız zaman yine aynı şekilde değişiklikleri söyleyebiliriz. İşte Mertens, Ziyech, Kerem, Oliveira 3 oyuncu değişikliği.
Hı hı.
Arkasından gelen Zaha, Tete değişikliği. Galatasaray maçı kazanmasını bildi. Oyun olarak memnuniyet vermedi, keyif vermedi. Ama bu bundan sonraki süreçte oynamayacak anlamına gelmez. Takım gerçekten çok yorulmuştu.
Hı hı.
Okan Hoca bugün de takıma izin verdi. Çünkü uzun zamandır izin yapmıyordu futbolcular. Şimdi önümüzde Kasımpaşa maçı var diyor Okan Hoca.
Hı hı.
Icardi bir meclisi vardı. Icardi'nin Hiç antrenmansız iki tane maça çıktı. Büyük ihtimalle Kasımpaşa maçında dinlendirilir. Artık bir daha iğneyle oynatılacağını zannetmiyorum. Çünkü hep iki gün arayla maça çıkmıştı. İkişer gün arayla, üçer gün arayla. Bu süreçte Galatasaray Icardi'nin yokluğunda yani büyük ihtimalle var ama yok olacak. Orada Barış, Alper artık bakacak kim olacak, Okan Hoca kim daha hazırsa. Bakan bu aynı şekilde. Galatasaray kazandı. Dolu düzgün gidiyor. Ezeli rakip Fenerbahçe'yi takip ediyor. Fenerbahçe'nin Pendikspor'la oynayacağı maçtaki alacağı sonuç önemli. Maç fazlasıyla liderliği oluşuyor. Sonra tekrar Fenerbahçe'ye veriyor. Ama kazanmadan gidiyor. Gollerini atıyor. Icardi bu sezon ikinci kez gol atmadan pas geçti. Ama takımı kazanması her şeyden önemli. Sergio Oliveira da maçtan sonra söyledi. Benim gol atmam önemli değil, takımı kazanması önemli. Uzun zamandır o da yedek bekliyordu. Belki Kasımpaşa maçında bu attığı golü Okan Hoca onu ödüllendirebilir. Seviyor böyle şeyleri çünkü Okan Hoca. Gol atan ve moralli oyuncuyu devam etmesini seviyor. O da uzun bir aradan sonra Kasımpaşa maçında ilk 11 görebilir diyorum. Galatasaray'da hareketlilik var. Bayern Münih maçında yine akıllarda olacak. Okan Hoca Bayern Münih maçını düşünerek Kasımpaşa maçına bir 11 çıkartacaktır mutlaka. Yine ben bir rotasyon bekliyorum. Oradaki maç çok zor geçer. Buradaki maçta Galatasaray oynadığı futbolla bütün dünyayı kendine hayran bırakmıştı ve söz ettirmişti. Ama maç maç bakacak olursak Kasımpaşa maçına da Okan Hoca'dan ben bir yani 4-5 rotasyon bekliyorum açıkçası böyle genel anlamda.
Peki, bu arada izleyicilerimizin yorumlarını da ekrana getireceğim. Onlar da lütfen soruları varsa bizimle paylaşsınlar. İlk olarak İsmail Bey'in sorusuyla da başlayalım. Kendisi demiş ki bence Galatasaray'ın sıkıntısı çok yavaş oynaması, basit pasları bırakıp hep zoru denemesi. Siz ne dersiniz demiş.
Doğru. Çünkü biraz zoru deniyor. Buna uymayan oyuncular var. Elindeki oyuncular değişiklik yapıyor. Bunu Bayern Münih maçından sonra da Okan Hoca'nın ifadeleri var. Benim yaptığım değişikliklerde hayal kırıklığı gibi. Yani umduğumu bulamadım gibilerinden. Bugün de mesela Sergio golü atmış atmamış olsa oyuna çok fazla etki etmedi. Sergio çok şık bir vuruş. Savunmaya çarpıyor. Gole giriyor kalecinden de. Ama oyun anlamında, pas anlamında şimdi bakıyorsunuz Hakim Ziyech, Tete, Zaha, Lucas Torreira, Sergio oyuna girdi. Kerem var. Yani Icardi bu pas oyununu da seviyor. Geriden baktığımız zaman Lucas Torreira da bunu çok yapabiliyor. Hatta son zamanlarda Abdülkerim Bardakçı da pas oyununa dahil oluyor. Sacha Boey bir tek orada bir sol bek sıkıntısı var geçen seneden beri. Okan Hoca'nın en büyük dezavantajı aslında oyuna girenlerin hala tam olarak hazır olmaması. Çok zengin bir kadrosu var Galatasaray'ın. Şimdi dün kulübeye bakıyorsun. Sergio Oliveira var, Tete var, Hakim Ziyech var, Ndombele orada kaldı, Nelson var, Kaan Ayhan var. Ve böylesine geniş bir kadroda Galatasaray giren oyuncularla oyunu domine edemiyor. Evet, futbolda yorgunluk var. Futbolda herkes makine değildir. Mutlaka yorulacaktır. Herkes bir Bayern Münih değil. Bayern Münih aynı kadroya çıkıyor. 37 dakikada 8 tane gol atıyor. Onlar artık makine gibi sezon başında çok iyi bir hazırlık dönemi geçiriyorlar. Ve sistemli çalışıyorlar. Biraz da onun vermiş olduğu bir şey var. Ama sen Kulübedeki oyuncuların hakkını hala daha Galatasaray alamadı. Okan Hoca'nın bu konuda biraz daha çalışması, yardımcılarının da oyuncuların üzerinde biraz durması gerekiyor. Gerçekten de ilk yarı bitecek. Biz hala Hakim Ziyech, Ndombele ne zaman olacak? Bakambu ne zaman hazır olacak? Bak Bakambu da unutuldu mesela.
Hı hı.
Bakambu Icardi'den önce transfer edildi. Çok önemli bir transfer gerçekleştirdi Galatasaray dedik golcü olarak. Icardi'nin gelişiyle beraber unutuldu. Şans bulamıyor. Galatasaray'a gol lazımken de şans bulamıyor. Galatasaray'da şimdi Icardi yok, bakalım Icardi olmadığı zaman ya da dinlendirdiği zaman oynayabilecek mi? Bu sıkıntıları aşması lazım Galatasaray'ın. Bunun için de bence acilen burada gidebildiği yere kadar gidip devre arasını beklemesi lazım gibi geliyor. Çünkü devre arasında gerçekten Galatasaray'da çok ciddi bir dönüşüm bekliyorum ben. Bunların içinde şunu çok net söyleyebilirim. Bakambu, Ndombele, Sergio, Hakim Ziyech için henüz daha bir şey söylemek için belki erken.
Hı hı. Abi Angelino da mesela sol bek mevkiinde bazı zaman zaman sıkıntılar yaşandığı için onun zaman zaman değil diyeceksin muhtemelen.
Bir numaraya koyuyorum onu. Bir numaraya. Çünkü 6 maç sonra zorunlu bir satın alma opsiyonu olacak.
Evet. Ondan bahsedecektim. Şimdi Okan Hoca da yönetim de memnun değilse oynatmaları halinde mecburen bir opsiyon devreye girecek.
Zorunlu.
Bu noktada bence yönetimin de hocanın da alması gereken bir karar var. Sen bu durumu nasıl değerlendiriyorsun?
Valla bu opsiyonu nasıl koymuşlar bilmiyorum bu kadar kısa sürede. Devre arasında ben yolların ayrılabileceğini düşünüyorum. Eğer yeniden bir sıçrama, yeniden bir patlama, yeniden bir doğuş, tıpkı Sacha Boey'da olduğu gibi böyle bir şey göremezsek Angelino Galatasaray'ın her zaman el bombası olacaktır. Yani el freni olacaktır. Çünkü Angelino, Kazımcan ikisi de aynı. Birini çıkarıyorsunuz, birini koyuyorsunuz, hiçbirisinin artısı yok. Kazımcan genç bir oyuncu, hırslı bir oyuncu. Bayern Münih maçında aslında çok hırslı mücadele etti ama kaldıramadı. Yani o tempoyu belki tempo olarak kaldırdı ama heyecan olarak, aksiyon olarak oyun hızına yetişemedi. Şimdi Angelino burada Almanya'da oynadı. Daha önce Bayern Münih maçına, Bayern Münih'e karşı 7-8 tane maç oynadı. Tecrübesi var. Ama burada olmadı yani. O neden transfer edildi? Kazımcan'dan daha iyi işler yapması için transfer edildi. Galatasaray sol bek konusunda benim hatırladığım son yıllarda yerli olarak Hakan Balta, Tete, Teles ve Nagatomo şöyle baktığın zaman. Şimdi bunların dışındaki sol bek yıllardır bir türlü bulunamadı. Bir sol bekin bulması lazım. Ben bunu geçen sene de söylemiştim. Galatasaray şampiyon oldu ama sol beksiz şampiyon oldu diye yüzlerce kez bunu dile getirdim. Bu sezonda şimdi Galatasaray'a gidiyor. Galatasaray lider ama sol beki yok. Sezon başında bir transfer planı yapılamadı. Evet, ezeli rakibin elinden oyuncu aldın. Çok büyük yıldız transferler gerçekleştirdin. Ama lig biter bitmez dedik ki iyi bir sol bek. Geldiğinden beri keşkelerim vardı. Hücumu iyi, savunması zayıf. Hücumu iyi, savunması zayıf değil. Hücumu yapan oyuncu var orada zaten yani. Zaha var, Kerem var. Zaman zaman Tete geçiyor oraya. Barış Alper atıyorsun oraya. Hücumda zaten Galatasaray'da sıkıntı yok. Galatasaray'ın savunma yönünde bir sol bek. Sol bekin işi nedir? Savunma yapmaktır. Siz bunu çözemediniz.
Yaptığınız transferler şu anda, bak tekrar söyleyeyim. David Sanchez dışında, Sanchez'in dışında oturan bir transfer yok. Tam anlamıyla daha böyle cuk oturabileceğini diyen bir transfer yok. Sezon başında transfer sihirbazlığı dinledik. Transferlerde harika işler yaptı dedik. Galatasaray kazanıyor ama bunları kazanırken söylemek lazım. Galatasaray'ın futbolu keyif vermiyor. Çok net futbolu keyif vermiyor. Beşiktaş maçı. Rakibiniz 10 kişi. Maç berabere. Orada Amiro penaltıyı yaptırmazsa maç berabere bitiyor. Futbol olarak ne izledik? Hiçbir şey. Bir Bayern Münih maçı var. O da bütün futbolcuların Bayern Münih dünya devi olduğu için, Avrupa'nın en önemli kulüplerinden olduğu için, Şampiyonlar Ligi'nin favori ikinci ya da üçüncü takımı olduğu için ki ikinci takımı Real Madrid, Bayern Münih, bunlar hem bütçe olarak hem tecrübe olarak çok üst düzey. Teknik direktörler de keza aynı şekilde. Orada müthiş bir futbol oynadınız. Ama o futbolu ligde bir türlü yansıtamadınız. O futbolun karşılığı da mağlubiyet oldu. Ben beraberlik bile olmuş olsa çok farklı olurdu. Yani sezon başı dinlediğimiz o sosyal medyada olsun, bizim yorumcu arkadaşlarımız, abilerimiz olsun, transfer alkışlayanlar bugün transferde bir şeylerin yanlış olduğunu söylüyor. Ben o gün de söylemiştim. Galatasaray sol bek konusunda büyük sıkıntı yaşıyor. Devre arası gelmeden o 5 maçı gerekirse oynatmazsınız. Opsiyonu devreye sokmazsınız. Allah'tan bakan bu da yok bir opsiyon. Diğer oyuncularda da yok. Belki Hakim Ziyech'in performansa göre sözleşme yapmış olabilir. Ben devre arasında çok hareketli geçeceğini inanıyorum. Yani bir sol bek, bir tane forvet, bir tane 6 numara, belki Sergio'ya giderse 28 numara, Ndombele giderse. Yani sezon başı kadar bir devre arası transferinde bir şey bekliyorum, hareket bekliyorum. Belki de devre arasının en hızlı takımlarından bir tanesi Galatasaray olur. Fenerbahçe zaten kadrosu iyi ve iyi de gidiyorlar. Oturmuş bir kadrosu var. Beşiktaş'ta biraz hareket olur. Çünkü orada başkanlık seçimi vesaire olacak. Ama Galatasaray'ın transfer dönemi Ocak ayında hakikaten gidenler ve gelenler açısından çok etkili olacaktır. Çünkü o süreçte takımda hem liderse Şampiyonlar Ligi'ndeki durumu nerede olacak? İkinci mi, üçüncü mü? Orası da çok önemli. Çünkü burada Bayern Münih'i orada puan almak çok zor. Ama Manchester'ı burada yenme şansınız var. Manchester'ı yenersen zaten gruptan ikinci çıkma olasılığı çok çok yüksek olur. O zaman getirin derim ki tamam, Galatasaray gruptan çıktı Manchester'ı yenmesi halinde. Ama kadro açısından da baktığım zaman yavaş yavaş sezon sonunda değil Ocak ayındaki o planlamaya başlamak lazım. Bir numaraya da yine sol beki koymak lazım. Bir senedir bir numarada sol bek olmalı diye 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 ben yani hakikaten ne oldu desem bilmiyorum. Şu anda yönetim o sol bek sorununu çözmesi lazım. Ardından 8 numara, 6 numara, forvet bunların hepsi olur ama sol bek bulmak kolay değil.
Şimdi bir izleyicimiz de demiş ki Muslera yaşlandı, Inaki Peña gelmeli. Muslera eskisi kadar iyi değil demiş. Ben de bunu size yöneltmiş olayım.
Yani Muslera 2 yıl daha kalmak istiyor. Bunu her fırsatta dile getiriyorum. Takım arkadaşlarına, yakın çevresine, Türkiye'yi çok sevdiğini, burada futbol hayatını noktalamak istediğini, belki son senesinde ülkesi Uruguay'a gidip başladığı yerde bırakmak isteyebilir.
Yani şimdi bakıyorum Muslera'yı ne kadar eleştirsek de her an size maç kurtarabiliyor. Her an size maçı çevirebiliyor. Bir kurtarışı nasıl ki Icardi atacağı bir golle takımını ön plana çıkarıp 3 puana sahip oluyorsa Muslera da buna sahip olabiliyor. 2011 geldi, ilk günü hatırlıyorum. Internasyonel'de oynayan o dönemde bir 28-30 yaşında bir kaleci vardı Brezilyalı. Onu istiyorlardı Fatih Hoca. Ünal Aysal yönetiminde o zaman Muslera'yı isteyenler ne kadar haklı çıktığını söyleyelim. Ali Gürsoy, Bülent abi o zaman Ünal Aysal ekibiydi. Şimdi burada Galatasaray'da Muslera isterse kalabilir. Muslera gerçekten çok Galatasaray taraftarının sevdiği bir isim. Hani kalabilir derken Muslera ben Galatasaray'da kalmak istiyorum. Mevcut yönetimde hayır seni istemiyoruz diyebilir mi? Bilmiyorum. Okan Hoca istemiyoruz diyebilir mi? Bilmiyorum. Çünkü nasıl Icardi elini kaldırıp ben çıkmıyorum dediği sürece çıkamıyorsa Icardi gelmeden önce bu takımın bir numarası Muslera'ydı. Şu anda Icardi 2 numarada Muslera düştü. Ben Muslera konusunda evet izleyicimizle aynı fikirdeyim. Artık değişim zamanı. Iñaki Peña olur mu? Bence daha iyi bir kaleci olması lazım. Çünkü Muslera çok formda gelmişti Galatasaray Lazio'dan gelirken. Çok hazır geldi. Çok kısa sürede çok iyi işler yaptı ve su hala devam ettiriyor. Yani bunu sezon sonunda bitecekse devre arasında o kaleciyi de bulmak lazım. Iñaki Peña ya da bir başkası. Günay Güvenç geçici çözüm olur ama Galatasaray'ın yıllardır yabancı kaleci konusunda çok büyük sıkıntılar yaşamıyor. Bakalım şöyle geriye doğru. Simovic'lerle başlamıştı. Simovic, Mondragon, Taffarel, Muslera böyle devam ediyor. Gelen en az 10 yıl kalıyordu. Bundan sonra kaleci de ben böyle olacağını düşünüyorum. İyi bir kaleci bulması halinde belki gelen kaleci de bir 10 yıl kaleyi korur. Bu Iñaki Peña olursa da ben hayır demem. Çünkü Iñaki Peña da Galatasaray'ı biliyor. Muslera'nın yokluğunda da çok iyi işler yapmıştı çünkü.
Evet, artık yavaş yavaş sona doğru gelirken de şimdi maç içerisinde tartışmalı pozisyonlar vardı ki bizim hemen hemen her sezon yoğunlukla konuştuğumuz şeylerden bir tanesi bu. İlhan Palut'un da Okan Buruk'un da açıklamaları vardı bu konuyla alakalı. İki taraf da anlıyorum ki hakemden muzdarip. İkisi de eleştirdi, memnun olmadığını söyledi. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Abdülkerim pozisyonu var. Çok fazla tartışılan sosyal medyada. Neler söylersiniz?
Şimdi bu tartışma konusu bitmek bilmeyecek. İkinci haftaydı başladı. Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzonspor, hatta diğer Anadolu takımları. Biz şimdi Galatasaray cephesinden bakıyoruz. Çaykur Rizespor cephesi İlhan Palut'un dışında yönetici akşam başkan yardımcısı da Hasan Bey'di galiba. A-Spor'a bağlandı. Hakeme çok fazla serzenişte bulundu. Genç oyuncuların hakkını yendiğini ifade etti. Abdülkerim Bardakçı'nın pozisyonunu birçok hakem hocası, Birçok yeni hakemliği bırakmış hocalar. Erman Hoca, Ahmet Hoca, ben maçı izlerken de çok hafif buldum. Yani faul olacağını düşünmedim. Ama hakemin zaman zaman bazı sertliklere de müsamaha gösterdiğini. Maçın başında daha 5. dakikaydı ya da 6. dakikaydı. Sacha Boey'a yapılan, Sacha Boey'un arkadan çok küçük bir müdahalesi vardı. Yani faul vermesem bile niye diyebileceğimiz bir pozisyonda sarı kart verdi. Hakemin maç içinde bir iki tane böyle tartışmalı pozisyonu var ama çok ağır tartışılacak bir maç ben görmüyorum. Daha ağır tartışılacak maçlar vardı. Galatasaray iyi oynamadan kazandığı bir maç hak etti mi dersem, yani burasına bir şey yorumlamam ama iyi oynamadan kazandığı bir maç diyebilirim. Çaykur Rizespor çok iyi mücadele etti. İlhan Hoca'yı tebrik ediyorum. Genç oyunculara şans verdi. Rize Galatasaray maçları çok sert geçiyor. Tartışmalı geçiyor. Şöyle bir bakalım geçmişte Cagney'in pozisyonu, Emre'nin, Akbaba'nın sakatlığı, Muslera'nın iki kez sakatlığı. Yani maç öncesinde maç sonunda tartışmalar hep böyle uzun zamandır geçiyor. Aşağı yukarı bir 7-8 senedir son haftalarda Galatasaray'ı orada alkışlayan şampiyonlukta bir Hamza Hoca dönemindeki şampiyonlukta alkışlayan bir Çaykur Rizespor vardı. Bütün maçta çıkarken futbolcular alkışlamıştı. Yine öyle bir güne gelelim inşallah. Yine öyle maçlar izleyelim. Yani hakemleri konuşmaktan sıkıldık ama konuşmamak için de bir sebep yok. Yine konuşuyoruz, yine konuşacağız. Yarın yine konuşacağız. Fakat çok erken konuşmaya başladık. Hani ikinci haftada hakem konuşmaya başladık. 10. haftada konuşuyoruz. Daha 30 haftadan fazla var. 30 hafta var. Kupa maçları var vesaire. Biz inşallah konuşmayız diyorum. Ama dün akşam üzerinde maçın skoruna etki edecek bir hata olduğunu düşünüyorum. Evet, hatalar var. Verilmiş yanlış kararlar var. Tartışmalı kararlar var. Ama maçın geneline etki edeceğini çok düşünmüyorum ben.
Peki, çok teşekkür ederiz aktardığınız bilgi ve yorumlar için.
Ben teşekkür ederim.
İzleyicilerimize de
Tekrardan Cumhuriyet Bayramımızın 100. yılını kutluyorum. Nice nice yüzyıllar diliyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına rahmet, minnet ve saygıyla anıyorum.
Çok teşekkür ederiz. Bu arada izleyicilerimize de bir hatırlatma yapmak istiyorum. Onlar da yayınımızı beğenerek bize destek olabilirler. Böylesine önemli bir bayramda, Cumhuriyet Bayramı'nda sevgili taraftarlarımız da yayınımızı beğenerek bize destek olabilirler. Bir kez daha tüm Türk milletinin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Hoşça kalın diyelim. Futbol Plus ekranlarından ayrılmayın.